Ahıska Türkü Doçent Doktor Bahtiyar Muhammedoğlu, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde hastalara hizmet veriyor. Ailesi bin dokuz yüz kırk dörtte Orta Asya'ya sürgün edilen Muhammedoğlu, Kırgızistan'da tıp fakültesini bitirdikten sonra ihtisas için Hacettepe Üniversitesi Gastroenteroloji Bölümünde üç yıl çalıştı. Uzmanlık sınavını kazanarak Ankara Yüksek İhtisas Hastanesi'nde görev yaptıktan sonra on yıl önce Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne atandı. Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda doçent doktor olarak çalışan Muhammedoğlu, laparoskopik pankreas ve safra kesesi ameliyatları başta olmak üzere birçok başarılı operasyona imza attı.
Tabii, öncelikle ben Ahıskalıyım. dokuz yıldır, yaklaşık on yıldır Maraş'ta hizmet veriyorum. Tabii ki yan dal ihtisasımı Ankara'da tamamladıktan sonra mecbur hizmetle Kahramanmaraş'a atandım ve burada devlette, sonrasında da üniversitede görevimi devam ettim. Biz Ahıskalılar genelde tarihte de yazılıdır. bin dokuz yüz kırk dörtte sürgün edilen Ahıska Türklerindeniz. Ben artık ikinci vatanım olarak Kahramanmaraş'ı görüyorum ve burada hizmetimi devam ediyorum.
Çocukluk hayali olan cerrahlığı Türkiye'de yapmaktan mutluluk duyduğunu belirten Muhammedoğlu, Avrupa, Asya ve Balkanlardan birçok hastanın tedavi için Kahramanmaraş'ı tercih ettiğini söyledi.
Cerrahi alanda e, en e, üst düzey e, ameliyatları, endoskopik ameliyatları, laparoskopik ameliyatları, endoluminal cerrahi içerisindeki tüm ameliyatları, ameliyatları yaparak dünya standartlarına uygun ve yüksek sayıda özellikli ameliyatlar yapan bir hekim olarak görevimizi e, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde devam etmekteyiz.
Şüphelenilmişti.